Ee, ne yaptın bizim tahsilat işine? Tam tahmin ettiğim gibi. Emeğinin karşılığı. Eyvallah. Çıkabilirsin.
Zafer, sizin nişan pastanız ben yapayım diyorum. Neli istersin, neli seversin?
Hacer ağam Allah razı olsun. Ben ne yaparsa ben yerim Hacer ağam. Allah razı olsun vallahi.
Çikolatalı olabilir mi? Ben çikolata seviyorum da çikolatalı olsun.
Kurban olurum, olur tabii. Tamam.
Gülayşe. Ali abimle konuşayım da Barbar da gelsin diyorum nişana. Olur değil mi?
Bence de. Öyle ayrı gayrı olmaz. Kardeşimiz o bizim.
Çağırın canım, çağırın tabii. De. <clears throat> Yani Sare ile konuştuktan sonra gelir mi bilmiyorum. Ee, tamam ama asmayın ya suratınızı. Zıpkın abi.
He.
Ben kız tarafıyım ha. Ayağını denk al ona göre.
Yazdım bunu Gülayşe.
Yaz tahtayı alırsın haftaya arkadaş ya. Allah Allah.
Ee, Lara, siz bugün doktora gitmeyecek miydiniz kızım?
Gideceğiz ablamla. Akşama doğru ama.
Bu Pamir denen gevşekle konuşmadın sen değil mi? Daha aramadı bir daha seni.
Ama yeter ya. Sabahtan beri başımda bik bik konuşup duruyorsun. Allah Allah. Sıkıldım.
Kızım ben senin için söylüyorum. Sağlam ayakkabı değil bu herif ha. Konuşayım konuşayım deme sakın. Sen bunu tanımıyorsun bak.
Sana ne ya? Sana ne? Seni niye bu kadar ilgilendiriyor ya? Konuşurum konuşmam. Tehlikeliymiş. Senden daha tehlikeli değildir ya.
Ne yapıyorsunuz dükkanda kavga edilir mi? Bereketi kaçar kuzum. Kara, kurban olurum. Kocaman kız ne ettiğini ne edeceğini bilir. Bozup pişirme kafasında.
Ya Hacer anne deli bu gider arar buluşur buluşur ondan sonra al başına belayı ya.
Bak, sırf senin inadına ben arayacağım şimdi. Allah Allah. Onunla görüşmemi bu kadar istemediğine göre kim bilir sizin aklınızda neler biliyor. Korkuyorsun değil mi? O yüzden görüşmemi istemiyorsun. Ejderha köfte buyurun.
Ayça sen misin?
Benim de tanıyamadım.
Pamir ben.
Aa, Pamir. Pamir Bey pardon. Tanıyamadım ya. Müşteri sandım sizi.
Önemli değil. Bugün müsaitsen bir şeyler içelim diyorum. Ne dersin?
Olur. Görüşebiliriz.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyi değilim. Çok iyi yaptın. Sağ ol. İyi ki aradın. Biriyle konuşup dertleşmeye çok ihtiyacım vardı. Biliyorsun. Ya biliyorsundur belki. Bu aralar Gülayşe'yle aramız pek iyi değil.
Biliyorum. Barbar. Gülayşe senden boşanmak istiyor.
Kırgın o bana o yüzden. Siniri geçince geçecek siniri bir şey olmayacak aramızda öyle. Öyle şeyler olmayacak.
Vallahi ne yazık ki bayağı ciddi duruyor Barbar. Evrakları imzaladı. Sürecin uzamaması için seni de imzalamanı istiyor.
Olmaz. Olmaz Sare, olmaz. Ben Gülayşe olmadan yaşayamam, olmaz.
Barbar tamam bak. Ben buraya sana bu kağıtları imzalatmaya gelmedim. Tamam mı? Sadece Gülayşe'nin niyetini söylemek için geldim. Bana bak. Madem aranızdaki tek sorun senin için öyle çalışmak. Sen niye bırakmıyorsun bu işi? Bir şey söylesene Barbar. Allah aşkına ya. Senin ne işin var bu adamla? Abi Gülayşe'den ayrılmanıza değer mi ya? Başka bir iş buluruz sana. Eski polissin abi, ne bileyim. Güvenlik falan düzgün bir iş buluruz işte. Barbar başka bir sebebi mi var bu adamla çalışmanın? Bak kardeşin sayılırım ben. Başka bir şey varsa eğer saklama.